O bu sefer de adam mı gelmedi? Abi ben ne yaşıyorum bugün ya? Vallahi hiç bu oyunu beğenmiyorum ben, farkında mısınız? Hiç bu oyunu beğenmiyorum. Ama neyini beğeneyim şimdi ben bunu? Neyini beğeneyim abi? Aa, oğlum hiç görmedik kimseyi. Arkadaşlar kimse... Oğlum bu ne saçmalık? Kimseyi görmedik ki. Aa vallahi billahi gözlerim yollarda kaldı oğlum, kimseyi görmedik. Ay senin karakter gibi eğilmene kalkmana. Oy bu canla neler yaptım oğlum, herifin elinde de vektör var ha. Aa bir kişi daha geliyor. Allah kitap aşkına bot ol. Lütfen. Bir dakika abi. Bot kardeşim bir saniye. Yeleğim yok. Bir dakika abim. Ben daha yeni doldurdum canımı. Allah'ın cezası. Niye vuruyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya. Emek hırsızı ya. Güzel lan da. Oğlum bir an dedim öldük yani. Yaşama şansım açıkçası ben kendim görmedim yani yaşama şansını. Hayat bana bu şansı nasıl verdi bilmiyorum ama demek ki bu oyun fena şeyler olacak. Demek ki kader beni bu yüzden gönderdi bu oyuna. Demek ki bu oyun çok fena şeyler olacak. Ben bunun mesajını aldım şu an kaderden. Oo bak çok iyi oldu bu kas gücü. M4'e O demiyorum. Kas gücü O diyorum bu arada. Abi en önemli item bak, body'den tek yemiyorsun ama kafadan tek yiyorsun abi. Eğer KNT sıkıyorsa şayet. Bir araç geldi. Ama ölmen lazım. Gerçekten bu adam kaçtı mı yani şimdi abi? Evet gerçekten bu adam kaçtı arkadaşlar. Arkadaşlar keşfete düşemiyoruz. Destek lazım beğeni ya. Görüyorsunuz durumu valla. Aa burası dolu. Zaten araç da var. No bu sefer kaçırmam.
Biri gitti. Diğeri nerede? Neredesiniz beyefendi? Bakın arkadaşınız ağır ölüm tehdidi altında. Çıkmanız lazım meydana beyefendi. Sizle uğraşamam. Yok abi asla çıkmaz. Bu arkadaş var ya geberse gözlerinin önünde yansa bile çıkmaz abi meydana. Net söylüyorum yani. Yok abi illa biz pushlayacağız. Bak gidiyor sürükleniyor. Senin ceza. Şimdi mi çıkıyorsun? Bak yedi biraz. Yedi biraz. Bak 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 gerçekten tam bir noobluk örneği ya. Vallahi billahi ya abi. Ya siz nasıl insan, nasıl oyuncularsınız, nasıl insanlarsınız yani. Yorum bile yapamıyorum kardeşim. Gitti mermiye kafa attı en sonunda da. Lan değdi mi o kadar çıkmaman? Oğlum çıksaydın vuracaktın, canımı ne hale getirdin zaten. Arkadaşlar işte bu noobluk evla. Bunlar babadan oğula nesil. Bunlar babaları da böyle diyeceğim ama şimdi babalarıyla hiçbir alakam olmadığından dolayı babalarıma iftira atmış olacağım. O yüzden böyle bir yoruma kesinlikle girmiyorum ama siz hemen beğenip yorum atmazsanız gerçekten çok üzülebilirim. Bilginiz olsun. Ne alaka diyeceksiniz. Alakanın ne alaka olduğunu ben de bilmiyorum şu an. Ama beğenip yorum atmanız gerektiğini biliyorum. Bu konuda bir de abone olmanız gerektiğini biliyorum. Drop önümde. Oğlum bu drop önümde de bu drop'a direkt gidersem beni patates ederler mi ya acaba? Bilmiyorum, kasıyor buralarda. Aa ben bu drop'u alacağım, hemen uzayacağım buradan. Sonra keseceğim bu drop'u. Ananı avradını. Bunu oğlum. Bak çok sert loot verdim bana ama bak. Ha, ooo. Nasıl body lan? Kanka bu şu an nerede duracağını şaşırdı. Bir tane daha yedi. Bu herif kelebek gibi çıktı lan. Nereye gittin oğlum hemen öyle? Uçak uçak kelebek sanki kanat taktı gitti ya herif. Bak yiyorlar yiyorlar düşmüyorlar. Sanki AVM değil başka bir şey sıkıyorum. Sanki buradan P1911 sıkıyorum. Çık kardeşim. Asla çıkmaz. Bak bak şurada bak. Bak. Kafasını sevdiğim orada bak. Diğerini bayıltsam Aa. Bir dakika şunu bir alalım. Şimdi. Diğeri nerede? O diğerini görmem gerekiyor benim bu arada. O bir tane kaçırdık ya yukarıya. Bak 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 gel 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 kardeşim gel. Gel o güzel kafanı göster bana hemen. Hadi abi birinizi düşürmezsen bu işin sonu gelmez.
Diğerinin nereye gittiğini görsem üzerlerine rotasyon atacağım. Ya bir tane yedi orada. O ağaçta mısın gerçekten? En son şu ağaçta gördüm. Yok abi mermim de bitti ha. Var ya. Arkadaşlar. 40'a 22 mermim kaldı. Ben burada çok durdum. Abi benim bildiğim tek bir şey var. One man squad oynuyorsan bir yerde fazla beklemeyeceksin. Hemen çıkıyorum buradan. Önce Rozhok'a gidiyorum. Rozhok'tan kendime mermi alacağım. Ardından yeni killere doğru koşacağız. Hayırdır oğlum? Şimdi mi geldi erkeklik? Gelin üstüme. Var mı o makat sizde? Makat derken arkadaşlar yani argo olmasın. Yani o cesaret anlamında söylüyorum yani. Tabii argoda böyle şeyler olabiliyor. Var mı o cesaret sizde? Asla öyle bir cesaretinizin olduğunu düşünmüyorum. Üzerime asla ve asla gelemezsiniz. O bana mı geliyor? Bayıldı değil mi? Aynen. Ya bana niye böyle şovlar yaptırıyorsunuz? Bir de benim daha merak ettiğim şey siz ne alaka benim üstüme geliyorsunuz? Hile misiniz kanka? Alan dışı da burası yani. Bir şey mi var burada abi görünen? Niye böyle üzerime üzerime geldiniz onu anlayamadım ben. Açık söylemem gerekirse. Bu MG'yi alsam mı ya? MG'yi görünce var ya bir değişik oldum ya şu an. Abi ben bu MG'yi alacağım. Ben bu MG3'ü alacağım. Ya bu MG3'ü almam lazım benim. Almazsam sonra pişman olacakmışım gibi hissettim şu an. Oh 103'te paramız oldu. Lan. O neydi oğlum? Nereye bakıyordu o? Nereye bakıyordu? Şuraya bir yere bakıyordu. Aa burada ne yaşadık şimdi biz? Bu adam bot değildi abi. Bot kesinlikle değildi. Hareket etmiyordu çünkü. Ben sıkınca bir döndü bir şeyler yaptı. Ve bir yere bakıyordu o adam. Ananı avradını oğlum o ne dedim bir an ya. Abi şu an rezon düşerse var ya ağlarım, net söylüyorum arkadaşlar. Ağlamak da hakkım yani. Oyun güzel gidiyor çünkü bayağı. Arkadaşlar benim için sıkıntılı anlar sanıyorum başladı. Şu silahı bir 990 yapayım. Bir dakika.
Bir an hangi tuşla yaptığımı unuttum ben. <laughs> Arkadaşlar benzinim bitmek üzere. Bir daha bakacağım abi ölümüme. Bak şimdi. Nasıl bir şey abi bu ya? Bir daha izliyorum şu an. Hile mi değil mi onu anlayabilmek adına. Bana pek normal gelmedi açıkçası. Bak şimdi. Bak şimdi. Bana bile doğrultmuyor anasını satayım mermileri. Adam bana bile doğrultmuyor oğlum şey eğimi.